Merhabalar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye ile görüşmemek için hiçbir sebep yok açıklamasının ardından Suriye'de yayın yapan ve aynı zamanda Şam'a yani Esad'a yakın olan El-Vatan Gazetesi Şam-Ankara görüşmesine ilişkin bir haber geçti ve haberin detayları şöyle. El-Vatan Gazetesi Şam'daki bir hükümet kaynağına dayandırdığı haberine göre Şam-Ankara arasındaki görüşmelerinin ilk adresi Bağdat'ta olacak. Şimdi hepimizin aklına aslında Rusya aracılık etmek istediği için ve aslında yaklaşık iki yıldır Rusya Erdoğan ve Esad'ı görüştürmek istediği için hepimizin aklına ilk olarak Moskova geldi. Ama El-Vatan Gazetesi ilk görüşme Bağdat'ta olacak diyor. Ancak taraflar arası gerçekleşecek müzakere tarihinin henüz belirlenmediğini ifade ediyor El-Vatan Gazetesi. Yaklaşmakta olan Suriye-Türkiye toplantısının sınır bölgesindeki duruma ilişkin siyasi anlayış ve anlaşmalara yol açması beklenen uzun bir müzakere sürecinin başlangıcı olacağını ifade de ediyor El-Vatan Gazetesi. Bu ne demek? Aslında biliyorsunuz ki Demokratik Suriye güçleriyle yani P Y D ile ilgili sürekli aslında bir gerginlik vardı. Ee, Esad, daha doğrusu Suriye ve Ankara hattında aynı zamanda P Y D ve, ve P Y D'lilere ilişkin de Ankara'nın sürekli A B D'ye yönelik de sert tepkileri vardı. Zaman zaman bu gerginlik bayağı da tırmanmıştı. El-Vatan Gazetesi aslında gizli sözcüklerle haberine şunu gömmüş, şunu söylemeye çalışıyor. Evet, Esad da Ankara'nın hani sınır hattında ne ile ilgili kendisine neler iletebileceğini az buçuk biliyor demeye getiriyor El-Vatan Gazetesi. Haberin devamında da haberde belirtildiği gibi Türk tarafı Moskova ve Bağdat'tan iki ülke arasındaki ilişkilere önceki durumlarını geri getirmesi gereken tüm ayrıntıları tartışmak için herhangi bir üçüncü tarafın varlığı olmadan ve medyadan uzakta Suriye tarafıyla ikili bir diyalog masasında hazır bulunmalarını istedi diyor. Yani bu da diyor Ankara'nın talebi. Aynı zamanda gazete Ankara ile Şam arasında ortaya çıkan yakınlaşmanın başta Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan olmak üzere Arap ülkelerinin desteğini aldığını da belirtiyor. El-Vatan son olarak Rusya, Çin ve İran'ın da tarafları ikili ilişkiler kurmak için diyaloğa girmeye teşvik ettiğini de yazmış diyebiliriz. Açıkçası şunu da ifade etmek lazım. Bizim memlekette gündem başlıkları o kadar hızlı gelişiyor ki neler oluyor, nereden nereye, yeni anayasa meselesinden nasıl birden Esad'a geldik sorularını da sorabiliyoruz.
Biliyorsunuz ki sürekli bir yeni anayasa meselesini Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme getirdi. Ama muhalefette bir karşılık bulmadı. Her ne kadar normalleşme ve yumuşama kapsamında Özgür Özel ve Erdoğan arasında görüşme gerçekleşse de yeni anayasa meselesine ilişkin Erdoğan'a bir yeşil ışık çıkmadı muhalefetten, daha doğrusu C H P'den. Büyük ihtimal normalleşme ve yumuşama kapsamında Özgür Özel ve Erdoğan Esad'la görüşme ve ilişkileri normale döndürme konusunda bir mütabakata, bir uzlaşmaya vardı. Özellikle de sığınmacılar ya da mülteciler için nasıl adlandırılıyorsa, yani gelinen noktada yeni anayasa meselesinden önce şimdi Suriye ile olan iletişim, yeni ilişki, yeni teması uzun süre konuşacak gibi de görünüyor. Yani uzun süre konuşacak gibi de görünüyor açıkçası. Şimdilik burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.